Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün rengarenk bu meyveleri küflendirmeden, karartmadan nasıl kuruttuğumu püf noktalarıyla anlatacağım inşallah. Kış mevsiminde olduğumuz için ben greyfurt, portakal, mandalina, elma, hatta evde yenmeyen 2 tane olgunlaşmış muz vardı. Onları da doğrayıp kurutacağım. Portakaldan doğramaya başladım. Uç kısmını aldıktan sonra ince ince doğruyorum. Meyveleri ne kadar ince doğrarsanız kurutma süresi de o kadar kısalır. Şimdi mandalina doğruyorum. Şimdi bir tane de greyfurt doğruyorum. Greyfurt'un rengi de çok güzel. Kuruyunca da rengi de lezzeti de çok güzel oluyor. Meyvelerin çekirdeklerini de çıkartmıyorum. Kururken bir kısmı dökülüyor. Kalanını da sonra kullanacağınızda çıkartabilirsiniz. Meyveleri kuruttuktan sonra dekor olarak kullanabilirsiniz. Meyveli çayların içinde tatlandırıcı olarak kullanabilirsiniz. Ya da çocuklara çikolataya batırarak atıştırmalık olarak verebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Meyvelerin hepsini doğradım. Şansımdan havada güzel gidiyor. Meyveler biraz suyunu çekene kadar 2 gün böyle balkonda beklettim. Ama ara ara da çevirdim. Eğer çevirmezseniz alttan hava almadığı için meyveler küflenir. Alttan hava alabilecek şekilde bir ızgaranın üzerine yerleştirirseniz hem daha çabuk kurur hem de küflenmez. Meyveleri çevirmeye de gerek kalmaz. Ben ara ara girip çıktıkça meyveleri çevirdim. O yüzden hiç küflenmedi. Havalar 2 gün böyle güneşli geçmişti. Benim balkonum camla kapalı. Camların karşılıklı iki tarafını açarak kuruttum. Geceleri de üzerine ince bir örtü örttüm. Her taraftan hava alabilecek açık bir balkonunuz ya da bahçeniz varsa daha güzel kuruyacaktır. Bugün ikinci gün. Bakın meyveler suyunu biraz çekmeye başladı. Yine gün boyu böyle açık bir şekilde beklettim. Meyvelerin kuruma süresi havanın nemliliğine, meyvelerin sululuğuna göre değişebilir.
İkinci alternatif olarak da meyveleri ortasından ipe dizerek kurutabilirsiniz. Aralarını birazcık aralık bırakıp böyle çamaşır ipi gibi asın. Her tarafından hava alacağı için dışarıda rahatlıkla kuruyacaktır. Ben meyveleri 3. gün topladım. Bakın çok güzel kurudu, hiç kararma yok. Sadece muzlar kararıyor. Ben meyveleri bir tepsiye topladım. Altlarına serdiğim yağlı kağıtları da böyle ince uzun kestim. Evimdeki kaloriferin üzerine önce yağlı kağıtları koyup üzerine de meyveleri diziyorum. Eğer havalar güneşli güzel gidiyorsa dışarıda kurutmaya devam edebilirsiniz. Meyveler kurudukça çekeceği için dip dibe diziyorum. Meyveler kaloriferin üzerinde kururken de hava alması gerekiyor. O yüzden ara ara hem çevirin hem de evinizi havalandırın. Üzerini de yağlı kağıtla kapattım. Ama ara ara açtım ve çevirdim. Evi de havalandırdım. Bu şekilde ne kararma ne de küflenme oluyor. Bu önemli bir detay. Arada bir üzerini açarak çevirerek havalandırın. Bu şekilde meyveleri 3 günde kalorifer üzerinde beklettim. Bu süre kaloriferin yanma süresine göre değişebilir. Meyvelerim toplamda 5 günde kararmadan, küflenmeden kurudu. Sadece dediğim gibi muzlar kararıyor ama lezzeti çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evde kalan meyvelerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın sizce de rengarenk çok güzel görünmüyor mu? Meyveleri kullanacağımda yıkayıp öyle kullanıyorum. Dekor olarak kullanabilirsiniz. Pasta süslemelerine çok güzel olur. Ben kahve yanı sularına bir tane atıyorum. Suyunu içtikten sonra da meyvesini yiyorum. Çok lezzetli oluyor. Diyet yapanlar ara öğün olarak yiyebilir ya da tatlı ihtiyacını böyle karşılayabilirler. Bakın kendime bir bitki çayı yaptım. Tatlandırmak için de içine bir tane kuruttuğum meyveden koyacağım. Şimdilik greyfurt koyuyorum. Çayını içtikten sonra da bu meyvesini yiyeceğim. Umarım tarifim sizin için de faydalı olmuştur. Beğendiğiniz tarifleri arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşırsanız sevinirim. Henüz kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.